Namık Kemal Üniversitesi İlk ve Acil Yardım birinci Sınıf Rüyanur Altuntaş. İlk yardım dersi kapsamında çekeceğimiz bir videodur bu. Konumuz hasta veya yaralının ve olay yerinin değerlendirilmesi. İlk olarak ilk yardımcının bilmesi gereken ve vücudumuzu oluşturan sistemler nelerdir, bunlardan bahsedebiliriz. İlk olarak hareket sistemi. Hareket sistemi vücudun hareket etmesini, dengede durmasını ve koruyucu görev yapmasını sağlıyor. Hareket sistemi olarak kemiklerimiz, eklemlerimiz ve kaslarımızdan bahsedebiliriz. İkinci olarak ise dolaşım sistemi. Dolaşım sistemi vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık elemanları ve benzeri elemanları taşıyarak yeniden geriye toplamasına diyoruz biz. Dolaşım sistemi elemanları olarak ise kalp, kan damarları, kandan bahsedebiliriz. Daha sonra ise sinir sistemi. Sinir sistemi bilinç, anlama, düşünme, algılama, hareketleri yapma, denge, solunum ile dolaşımı destekliyor. Yani yardımcı gibi düşünebiliyoruz. Ee, sinir sistemi organları veya yardımcı elemanları ise beyin, beyincik, omurilik e, ve omurilik soğanından bahsedebiliyoruz. Solunum sistemine devam edelim. Solunum sistemi vücutta gerekli olan gaz alışverişini yaparak hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlıyor. Solunum sistemi e, organları olarak da solunum yolları ve akciğerlerden bahsedebiliyoruz kısaca. Boşaltım sistemi kanı süzerek e, gerekli maddelerin vücutta tutulmasını ve zararlı maddelerin vücuttan atılmasını sağlayarak e, vücuttaki iç dengeyi sağlıyor. Boşaltım sistemi elemanları olarak idrar borusu, üreter, idrar kesesi, mesane, üretra, idrarın atıldığı yer, idrar kanalları ve en önemlisi böbreklerdir. Son olarak sistemlerimizden sindirim sistemi. Sindirim sistemi ağızdan alınan besinlerin öğüterek sindirilmesi ve kan dolaşımı vasıtasıyla vücuda dağıtılmasını sağlıyor. Sindirim sistemi olarak bildiğimiz üzere ağız, ağızda başlıyor çünkü. Dil ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi ve pankreas yardımcı olarak ve bağırsaklarımız. Sistemlerimiz bu şekilde. Sistemlerden sonra ikinci konumuz olarak yaşam bulguları ile ilgili önemli göstergelerimiz var bizim. E, hasta veya yaralıyı değerlendirmeden önce yaşam bulgularını bilmemiz gerekiyor bizim hastaya uygun müdahale yapabilmemiz için. Çünkü hastaların hastaların bulgularının olması veya olmaması bizim yapacağımız e, müdahaleyi değiştirebiliyor. Bu yüzden hastaların yaşam bulguları olarak biz bilinç, solunum, dolaşım, vücut ısısı ve kan basıncından söz ediyoruz. İlk olarak bilincin değerlendirilmesinden bahsedebiliriz. Öncelikle hasta ve yaralının bilinci değerlendiriliyor. Çünkü bir hastanın bilinci varsa ona göre bir müdahale, bilinci yoksa ona göre bir müdahale yapıyoruz biz. Normal bir kişi de kendi, normal bir kişi yani sağlıklı bir kişi bütün sorulara, uyarılara cevap verir ve biz buna bilincinin açık olduğunu söylüyoruz. Bilinç düzeyi bize yaralanmanın hangi boyutta olduğunu gösteriyor. Bu yüzden çok önemli ilk adımımız bilinç olduğu için.
Kişinin bilinci yerindeyse bütün uyarılara, sorulara cevap alabiliyoruz. Birinci derece bilinç kaybında e, sözlü ve gürültülü uyaranlara cevap alabiliyoruz. İkinci derece bilinç kaybında ağrılı uyaranlara cevap alabiliyoruz. Üçüncü derece bilinç kaybında ise hiçbir şekilde e, uyaranlara cevap almıyoruz. Tepkisizdir hasta. Bilinci e, yetişkin ve çocukta ilk önce sorular sorarak sözlü yapıyoruz. Cevap yoksa ağrılı uyarana geçiyoruz. Ağrılı uyaranlar eklem bölgelerine genellikle yapılıyor. Bilek, topuk, bacak kısımlarına yapılabiliyor. Morartacak seviyede olması gerekiyor bunların. Bebekte ise sorular sorup cevap alamayacağımıza göre ağrılı uyaran vermek zorundayız. Onunla topuğuna morartacak derecede bir ağrılı uyaran veriyoruz. Daha sonra solunum değerlendirmesi. Hasta veya yaralının solunumu değerlendirirken solunum sıklığına, solunumun aralıklarına, solunumun derinliğine ve hızına bakıyoruz. Sağlıklı bir insanın bir dakika içinde nefes alıp vermesine biz solunum sayısının sıklığı diyoruz. Sağlıklı yetişkin bir kişide solunum sayısı dakikada on iki ile yirmi arasındadır. Biz buna on altı diyoruz genelde ortalama olarak. Çocuklarda on altı ve yirmi iki, bebeklerde on sekiz ve yirmi dörttür solunum sıklığı. Daha sonra kan basıncının değerlendirilmesi. Kan basıncı bizim kontrol edebileceğimiz bir durum değil. Ancak kan basıncının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kan basıncı kalbin kasılma ve gevşeme anında damar duvarına yaptığı basınçtır. Yani kalbin kana pompalama gücünü gösteriyor bize. Normal bir değeri kan basıncının yüz yirmi ve seksen milimetre civadır. yüz yirmi dediğimiz bizim e, sistolik basıncı gösteriyor, büyük tansiyonu. seksen dediğimiz ise diastolik basıncı gösteriyor. Bu da küçük tansiyonumuzdur. Büyük tansiyon ile küçük tansiyon arasında en az yirmi milimetre civa değerine bir fark olması gerekiyor. Daha doğru bir sonuç vermesi için. Daha sonra nabız değerlendirilmesi. Kalp atımlarının atar damar duvarına yaptığı basıncın damar duvarına parmak uçlarıyla hissettiğimizde biz nabız diyoruz. Yetişkin bir kişide nabız sayısı dakikada altmış ile yüz arasındadır. Çocuklarda yüz yüz yirmi, bebeklerde yüz yüz kırk arasındadır. Vücutta nabız aldığımız yerler var. İlk olarak alın kısmı, şakak kısmında temporal arterimiz var. Adem elmasının iki yanında karotis arterimiz var. Baş parmak hizasından gelip bileğimizde bulduğumuz bilek içinde bulunan radyal arterimiz var. Serçe parmak hizasından gelip kol içi, dirsek içinde bulunan brachial arterimiz var. Kasık bölgemizde femoral arterimiz var. E, dizimizin iç kısmında, arka tarafında bulunan e, popliteal arterimiz var. Daha sonra e, ayak bileğinin iç kısmında bulunan posterior tibial arterimiz var. Daha sonra ayak baş parmağının hizasından gelip baktığımız dorsalis pedis arterimiz var.
E, nabız aldığımız, nabız aldığımız yerler bu kadar. Daha sonra çocuk ve yetişkinlerde şah damarından yani karotisten nabız alabiliyoruz. Ancak bebeklerde karotisten nabız alamıyoruz. Genellikle bebeklerde ya kasık bölgesinden ya da kol içinden nabız alıyoruz. Çünkü bebeklerde karotisten nabız aldığımız zaman boynuna zarar verebiliyoruz. Son olarak ise vücut ısısının değerlendirilmesi. İlk yardımda vücut ısısı koltuk altından ölçülüyor ama farklı yerlerden ölçüm yapabiliyoruz. Ee, normal vücut ısısı otuz altı buçuk santigrat derecedir. kırk bir ve kırk iki santigrat derece üstü ve otuz dört buçuk e, santigrat derece altı tehlikelidir. otuz bir santigrat derecenin altı zaten ölümcül bir durumdur. İlk yardımda hasta veya yaralının değerlendirilmesinin amaçları olarak ise şunları gösterebiliriz. Hastalık ya da yaralanmanın ciddiyetini belirlemek. Daha sonra ilk yardımın hangi öncelikte olacağını belirlememiz gerekiyor. Yapılacak ilk yardımın yönteminin belirlenmesi ve en sonunda güvenli bir müdahale sağlanması gerekiyor. Biz bunlara hasta ve yaralının değerlendirmesinin amacı olarak söyleyebiliriz. Yaralının ilk değerlendirme aşamalarına gelecek olursak kişinin önce bilincini kontrol ediyoruz. Bilinç kontrolünde e, sözlü veya gürültülü uyaran veriyoruz. Eğer sözlü ve gürültülü uyaranlara cevap yoksa ağrılı uyarana geçiyoruz. Kişiye ne sorular sormamız gerekiyor? İyi misin? Yaşın kaç? Adın ne? Bugün günlerden ne gibi sorular sormamız gerekiyor? Kişinin eğer bilinci kapalıysa A B C'sine bakıyoruz hemen. A dediğimiz airway, hava yolu açıklığı. Bilinç kaybı olanlarda dilin geriye kaçma durumu olduğu için kişiyi tıkayabilir, kusmuk olabilir veya yabancı bir cisim olabilir. Bu nedenle kişiyi baş çene pozisyonuna getirmemiz gerekiyor. Yani baş geri, çene yukarı pozisyonu diyoruz biz buna. Eğer ağzında veya boğazında tıkayacak bir cisim varsa elimizi parmağımızı çengel yapıp ağzının içini temizliyoruz. Daha sonra breathing dediğimiz solunum değerlendirmesi. Solunum değerlendirilmesinde bak dinle hisset yöntemini kullanıyoruz. Ee, bunu yaklaşık on saniye içinde değerlendirmemiz gerekiyor. Bak dinle hissette hasta veya yaralıya üç santim yaklaşıyoruz. Elimizi diyaframının üstüne koyuyoruz. Nefes alıp vermediğini dinliyoruz. Elimizle hissediyoruz ve gözümüzle görüyoruz nefes alıp vermediğini. Göğüs kafesinin hareketine bakıyoruz yani solunumda. Daha sonra circulation dediğimiz dolaşımın değerlendirilmesi var. Dolaşım değerlendirmesinin nabızına bakıyoruz. Ee, çocuk ve yetişkinlerde şah damarından veya e, radyal arterden bakıyoruz veya brachial arterden. Çünkü nabız alınacak çok fazla yer var. Ama bebeklerde asla karotisten bakmıyoruz. Zarar verebiliriz. Ardından nabzı da yoksa, dolaşımı da yoksa e, kapiller dolumuna bakıyoruz. Bu da bize dolaşımın olup olmadığını gösteriyor. E, kapiller dolumu yaptığımız zaman iki saniye içerisinde geri dönmeli. Eğer yoksa e, temel yaşam desteği uyguluyoruz. Fakat bilinci kapalı fakat solunum ve nabzı varsa derhal koma pozisyonuna getirmemiz gerekiyor.
Namık Kemal Üniversitesi İlk ve Acil Yardım birinci sınıftan Efe Omar ben. Hasta veya yaralının ikinci değerlendirmesi nasıl olmalı? İlk muayene bittikten sonra ilk yardımcı ikinci muayeneye geçebilir ve ilk olarak kendini tanıtıp hasta veya yaralının ismini öğrenmeli, ismiyle hitap edip iyi ve hoşgörülü davranmalı, hastanın endişelerini gidermeli, özgeçmişini, ne yiyip ne içtiğini, ne ilaç kullandığını, alerjisi olup olmadığını sorarak öğrenmeli. Baştan aşağı kontrol yapılıp bilinç düzeyi, solunum sayısı, nabız sayısı, vücut veya vücut ve cilt ısısı kontrol edilmeli. Baş kısmını kontrol etmek için baş, yüz ve saç kısmı da yara veya morluk olup olmadığı kontrol edilmeli. Kulak veya burundan sıvı veya herhangi bir kan gelip gelmediği kontrol edilmeli. Boynun kontrolü için ağrı, hassasiyet, şişlik, şekil bozukluğuna bakılmalı. Aksi ispat edilinceye kadar boyun zedelenmesi ihtimali göz önünde bulundurmalı. Göğüs kafesi kontrolü için saplanmış cisim, şekil bozukluğu, açık yara ya da morarma olup olmadığı, hafif baskıyla ağrı oluş, oluşmadığı, kanama olup olmadığı değerlendirilmeli. Göğüs kafesi genişlemesi, genişlemesi normal olup olmadığı araştırılmalı. Göğüs muayenesinde eller arkaya kaydırılarak hastanın sırtı da kontrol edilmelidir. Karın boşluğu kontrolü için saplanmış cisim, açık yara, şekil bozukluğu, şişlik, morarma, ağrı ya da duyarlılık olup olmadığı ve karnın yumuşaklığı değerlendirilmelidir. Eller bel tarafına kaydırılarak muayene edilmeli. Ardından kalça kemiklerinde aynı araştırma yapılarak kırık veya yara olup olmadığı araştırılmalıdır. Kol ve bacakların kontrolü için ise kuvvet, his kaybı varlığı, ağrı, şişlik, şekil bozukluğu, işlev kaybı, kırık olup olmadığı, nabız noktalarından nabız alınıp alınmadığı değerlendirilmelidir. Olay yerini değerlendirmenin amacı nedir? Olay yerine tekrar kaza olma riskini ortadan kaldırmak ve olay yerinde hasta, yaralı sayısını ve türünü belirlemektir. Olay yerinin değerlendirmesinde yapılacak işler nelerdir? Öncelikle kazaya uğrayan araç yolun dışında güvenli bir alana alınmalı, el freni çekilmeli, kontağı kapatılmalı, L P G'li ise bagajında bulunan tüpün vanası kapatılmalıdır. Olay yeri yeterince görünebilir biçimde işaretlenmeli, geçen araçlar için uyarı konulmalı. Bunun için üçgen reflektörler kullanmalı, kullanılmalıdır. Hasta veya yaralıya yardımı engelleyecek kişiler uzaklaştırılmalıdır. Patlama veya yangın riskini önlemek için alanda sigara içilmemelidir. Gaz varsa zehirlenmeler için önlem alınmalıdır. Havalandırıl, ortam havalandırılmalıdır. Kıvılcım oluşturabilecek ışıklandırma veya çağrı araçlarının kullanmasına izin verilmemelidir. Hasta veya yaralı yerinden oynatılmamalı. Hızlı yaşam bulguları yani A B C'si değerlendirilmelidir. Kırık veya kanama yönünden değerlendirilmelidir. Hasta veya yaralı sıcak tutulmalı. Bilinci kapalı ise ağzından hiçbir şey verilmemelidir. Tıbbi yardım yani yüz on iki aranmalıdır.
Endişeleri giderilmeli, nazik ve hoşgörülü olunmalıdır. Hasta, hastanın paniğe kapılmaması için yarasını gö- yarası gösterilmemelidir. Olay hakkında bilgi kaydedilmelidir ve yardım ekibi gelene kadar olay yerinde beklenmelidir.